Doğukent Mahalle Muhtarı Muhammed Coşkun, DOĞUKENT Mahallesi'nde çalışmalarına devam ediyor. Muhtar Muhammed Coşkun, mahallenin eksikliklerini ve sorunlarını her fırsatta yetkililere iletiyor.
Mahallemiz büyük olduğu için bu bütün çalışmaları bir yıla, 2 yıla, 3 yıla sığdıramıyoruz. Bunlar program dahilinde gerçekleştirilen bir işlemdir.
DOĞUKENT Mahallesi'ne ihtiyaç duyulan cadde ve sokaklara mahalle muhtarı Muhammed Coşkun'un girişimleriyle aydınlatma direkleri dikildi.
DOĞUKENT Mahallemiz Profesör Doktor Mustafa Temizer Caddesi'ndeyiz. Tabii sizlerin de ekranda görmüş olduğunuz gibi Doğu kentimizin Profesör Doktor Mustafa Temizer Caddesi ışıl ışıl, cıvıl cıvıl oldu. İnşallah bu çalışmalar devam edecektir. Tabii bununla birlikte sadece Profesör Doktor Mustafa Temizer Caddemiz değil, bununla birlikte Itri Caddemiz, Kaptan Derya Sokak ve akabinde Doğukent Ulu Camimizin bulunduğu meydanın aydınlatmasıyla ilgili hakikaten bu yıl ciddi bir çalışma gerçekleştirildi. Tabii bununla birlikte işte belediyemizle görüşme sonucu, istişare sonucu böyle mahallemize güzel bir ışıklı cadde kazandırdık.
Mahalle muhtarı Muhammed Coşkun, aydınlatma direkleri taleplerini Elazığ Belediyesi'ne ilettiklerini söyledi.
En önemli aslında sıkıntısı Seyda Molla Bahri Bulvarımızın, yani Seyda Molla Bahri Bulvarımız derken Hastane Caddemizin aydınlatmalarla alakalı bir takım sıkıntılarımız var. Tabii biz burada yetkililerimizle de görüştük, belediye başkanımızla da görüştük. İnşallah önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki yılda diyelim, çünkü yapılması elzem oldu artık. Hastane Caddemizi, Seyda Molla Bahri Bulvarımızı birazdan görüntülerde de göreceğiniz gibi o şekilde mahallemize yakışacak bir şekilde bir aydınlatma çalışmasını gerçekleştireceğiz.
Muhtar Coşkun, mahallelerinde aydınlatma direği ihtiyacının giderildiğini söyleyerek emeği geçen Elazığ Belediyesi'ne teşekkür dileklerini iletti.
Belediyemizin yer altına aldıktan sonra belediyemizin yapmış olduğu şeffaf, görselli, çok güzel bir aydınlatmalara kavuştuk. Ben bu bağlamda öncelikle Fırat Elektrik Müdürümüz Serhat Bey'e ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten mahallemizi çok güzel, çok böyle görselli, çok böyle gelişmiş bir mahalle statüsüne kavuşturdukları için.